Çok fazla prova yaptık. Set günümüzde tabii daha kısa çünkü her şey belli. Aynı zamanda provada yönetmenimiz hep vardı ve kendisi aynı zamanda filmin senaristi de olduğu için sana nasıl hissettirdi her oyunda yanında olması, desteklemesi?
Evet. Yani her provada olacağınızı hiç düşünmemiştim hocam açıkçası. Biraz böyle hocanın olmadığı provalarda biraz bir şeyler başka bir şeyler deneriz filan. Daha hoca olunca tabii biraz daha usturuplu oluyoruz hocam. <laughs> Ondan sonra ama her provada vardı. Hoca etkisi başka tabii yani. Yazarı da olduğu için ne istediğini çok net biliyor. Ama oyuncuya alan da açıyor. Deneyebiliyorsun. Dene bakalım görelim diyor. Olunca ha, tamam bu daha iyi oldu diyor. Bunlara vakit olması çok önemliydi.
Ya da hiç bunlar hiç ya da hiç bu toplara girme de olabiliyor yani.
Ya da hiç bu toplara gir. Çok, evet, çok.
Hiç, ama içindekini anlamak lazım. Her fikir kıymetli. Ne yapmak istiyorsun? Bir görelim yani, bir anlat. Çünkü sen muhtemelen bir şey hissettin orada. Bir şeye yakıştırdın, bir şey oldu. Tabii ki sen karakterinle ilgili veya oyununla ilgili düşünüyorsun ama biz hikayenin bütününü, her detayını, tüm matematiği düşünmek zorundayız.
Tabii.
Ona nasıl hizmet ediyor, akışı nasıl etkiliyor, bunları hesaplayarak. O karakterin senin belki tam anlamadığın noktaları anlamamda da bana faydası oluyor. Sen onu karakterde görüyorsun ama belki biz sana onun o karakterin yapacağı bir şey olmadığını çok verememiş miyiz acaba gibi durumlarda da en azından sana orada anlatacağım bir alan açıyorsun. O yüzden önemli. Kestirip atmak değil. Önce yapman gerekeni yapıp üzerinde şöyle bir hissim var, böyle bir şey denemek istiyorum dediğinde bunları konuşmak ve buna tabii ki yer açmak da önemli.
Bakalım.
Bakalım yani değil. Yani 15 dakika olduğu için şimdi bakalım yani diye bir şey yok. Arkadaşlarla dikey içerik çekmek imkansız. Sinem sağ olsun. Burcu da seviyor konuşmayı. Aşağıda sahnede de aynı performansı bekliyoruz inşallah.
Hocam ya.